Merhaba. Kanalımıza destek olun.
Ne yapıyorsun yavrum? Ha, tamam konuşuruz. İyi tamam.
Ray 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 ray.
Bence de yani. Bence de yani. Yarın Bekir abi öğrensin de ona göre.
Ben ağlarken gülüyorsun neden?
Aynen. Efendim ablam. Ne canım?
Vicdanımı elimden aldın neden?
Tamam ara.
Neden yoksun yanımda? Neden yoksun yanımda? Neden? <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Neden yoksun yanımda?
Hayır ya.
Neden yoksun yanımda? Neden? Hoş geldiniz.
Ey yavrum. Ne yapayım, oturuyorum yavrum sen?
Oradan kalk oradan diyor masal.
Ya Bekir abi dedi.
Masal oradan kalk oradan diyor. Hey Allah'ım. Ula masal. Ule ule masal. Masal. Masali. Oradan kalk oradan diyor. La çarşambalı kızı buraya gel. Kalk oradan, ana kalk oradan.
Niye kalkıyorsun canım, sen kalk.
Sen kalk ya diyor. Hoş geldiniz.
Hayır, doldur onları boş aşağıya da.
Oradan kalk ya diyor. Hoş geldin Sezgin. Görüyorum.
Sen kalk, doldur onları.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler. Sezgin kanalına da destek toplarken bizim kanalın reklamını da yap yani bize hani. <laughs> Ulan Sezgin. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat>
Bak dökmüşüm yerlere, bak yerlerde de var. E niye döküyorsun ya?
Yeni gelenler hoş geldiniz. Tam yayın saatindeyiz arkadaşlar. Yayınlar düşük geçiyor. Hoş geldiniz. <clears throat>
Yerlerdekileri al.
Muhammed, özel konulara girmeyelim kardeşim ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. <coughs> Herkesin hayatında birileri olur. Gençliğinde. Evet, hoş geldiniz. Sağ ol Mehdiye, sen ne geçen? Aleykümselam. Hoş geldiniz. Aleykümselam arkadaşlar. Sezgin'e de yardımcı olun arkadaşlar. YouTube'a linkini atıyor. Muhammed, olmuştur da insanın hayatında herkesin oluyor. Kuzey hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar bir de yayını beğenin. Şu link atıyor bakın, Sezgin'e de zahmet olmazsa. Adidas hoş geldin. Abone olun arkadaşlar. Aboneleşin bakın. Takipleşin. Faydalanın şu kanaldan. Aboneleşmek, takipleşmek bedava. Faydalanın arkadaşlar. <clears throat> Sizler için biz buradayız. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Hasan ne yapıyorsun?
Hadi bakın.
Ondan ona, ondan ona.
Ha, Muhammed. <clears throat> Daha yaşın çok küçük, küçük be kardeşim. Derslerini çalış. <laughs> Evlenemeyen 40 yaşında bir dünya insan var şu an toplumumuzda. Demek ki sen çok erken daha şu an. Evet. Aynen.
Ya git başımdan. Of. Al şunları. Bak yerlerde de var.
Abla diyor, diyor kağıt yazın diyor. Kafasına göre diyor kader diyor orada diyor şey yapıyor diyor. Gitmeyin diyor. Mal varlık için bir yere mi gidiyor? Bu boktan çıkmıyor. Ben bilmiyorum. Ben sabah o başında da şey
Oradan alırlarsa görürdüm büyük ihtimal.
Ne oldu ya?
Mahkemesi varmış Serkan'ın. Polisi aramış. Seni de savcı bizi çağırıyor mutlaka dedi. Bekir abi aradı. Bekir abi de öyle bir şey yok diyor. Diyor bir kağıt gelmesi lazım diyor.
Ne oldu?
Ya da diyor polisin araması lazım size diyor.
Ha.
Umut da diyor ki abla gitmemiz lazım mutlaka. Neye dedim gidiyorum kağıt gelmeymiş diyor.
Ne?
Ha, Serkan'ın mahkemesi varmış da gitmemiz Serkan, Serkan. Ya olayı yapan çocuğun ya.
Hoş geldiniz.
Ya bilmiyorum kızım, Serkan bana Serkan nerede olayı yaptı.
Gel.
Buradan mı?
Masal.
Ha, onu da yaptı.
Sen öyle dursun şey demiyor mu?
Kızım o kadar mısır yeme, dokunur sana.
Öyle bir şey demedim, deme.
Zararlı ya o mısır masal.
Ha ha.
Gel yanıma. <laughs> Gel kızım yanıma hadi.
Çocuk dedi de işte şeyin şeyi.
O kadar mısır niye yiyorsun Masal?
Serkan köpek.
Gel yanıma. Öp beni Ecik.
Oğlusun şeyin değil ki.
Kızım zararlı o kadar mısır sana.
Ben mahkemeye
Düşmesin.
Bisi bisi.
Gel.
telefonu bile sorun diye. Telefonum ne olacak?
Ne?
Goya.
Yavaş yavaş al.
Goya goya.
Oğlum Hasan ya atlayacak ya.
En goya adis.
Hiçbir kere görüyorsun değil mi?
Heh.
Milletin lafıyla iş yapmaya bayılıyor.
Ya değil de ya kağıt gelmezse, şey gelmezse polis de verecek peşimizi.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Oo, elinden düşer bardak kırılmasın.
Gitmezse.
Masal kolay aldı gitti geri.
Vallahi anne yarın konuş.
<laughs> Hoş geldiniz.
Bekir abi de böyle dedi. Hiçbir yere gitmesin.
Ya nereye gidecek kızım? Öyle bir şey olur mu abi?
Gitmesin ya. Aynen. İyi akşamlar Kara Toprak, hoş geldin kardeşim. Sağ ol Mustafa, sen nasılsın?
Gidecek dedi başını orasını
Ezan okunsun da öyle konuşacağım arkadaşlar.
Hayır abi.
Merak etmişsin zaten.
Ya ne işi var ya? Milletin mahkemesinde ne iş?
Kardeşim Prates, şöyle şeyler yazmayın şuraya.
Sanki orası boş kalacak.
Hala Betül'ü hala mahkemesinde hala Betül'ü kurtaramıyor.
Hak ediyor bazen ama.
Bizim oğlum, bizim bizim benim mahkemesi, benim çoktan git.
Masal kolamı aldı gitti.
Ya affedersin, sikerim böyle arkadaşın anasını.
Ya.
Ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya milyonlarca zarar verecek, benim oğlum salak abi.
Hoş geldiniz.
Ne karşına?
Nasıl
Ya.
Ya boş ver. Gitsin nerede yaşarsa yaşasın.
Ya gelir gider. Gösteririm onu.
Masal,
Yollar mı?
Masal gene cingir yapıyor.
Böyle bir şey oldu mu sıradan arıyorsun.
Jüpiter hoş geldin kardeşim.
Bir dersen ben tek kelime konuşuyorum. O zaman gitsin bakalım nasıl gidiyor.
Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar merhaba. Sen neler yapıyorsun Mustafa?
Nasıl gelmiş amına koyayım? Girmişim. Çocukların içinde her şeyini yapmışım. Tekrar bir daha gidecek. Sıkıntı alacağım başına. Zaten gitmişiz. Orada yok, bunda yok, bunda yok.
Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Ne oluyor?
Ezan bitsin. Evet, kanalımızı destekleyin arkadaşlar.
Öyle bir şey olursa evlenmesin.
Masal! Masal!
Ne
Masal kolayı aldı kaçtı. Ule Masal!
Yani.
Gitsin ama benim derdim var ki gitsin bakalım.
Kızın koltuğu niye bayık bu kadar ya? Allah Allah.
Hangisi o?
Masal nerede?
Burada burada. Kola içiyor şu an.
Ha, Ospori. Ne diyeceğini konuş işte kardeşim. Neler yapıyorsunuz? Arkadaşlar hoş geldiniz de.
Saat 10'da mahkeme var yani. 10'da bir yere mahkeme giderse gönder.
Sen kaç yaşındasın? Kızım kolamı alıp niye gittin benim?
Beni ara.
Yarabbim şükür. Gel yanıma. Ezan okunuyor bak. Gel. Acık öpeyim seni gel. Gel. Ben kolamı niye alıp? Kolamı niye alıp? Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Sen benim kolamı niye alıp kaçtın? Kolamı niye alıp gittin? Git tamam.
Hiçbirinin buraya gelmesini istemiyorum. İstemiyorum ya.
Allah'ım yarabbim. Bir de masalla uğraşıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bana zarar verdi mi ben istemiyorum. Ya. Gelmesin kızım.
Hazır Hakan arıyorum. Hakan. Alo. Alo.
Hoş geldiniz.
Hakan şu avukat Emre vardı ya onun avukatı mı?
Aynen. Kolamı yiyecek.
Ondan öğrenemeyiz mi böyle bir şey var mı diye?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Musti nereye gitti ya?
Aynen kağıt gelmesi lazım ya da polis arıyormuş.
Ya polis arama yok.
Tamam. Yok yok sordum sadece.
Arkadaşlar aynen yatsı ezanı okundu Samsun'da.
Tamam benim Bekir abi yarın öğrenecek o ne derse ona göre gideceğiz.
Şu an bitti bizde arkadaşlar.
Bekir abi de öğrenemedi.
Bizim bölgede bitti şu an. Bölge bölge değişebilir belki. 3-5 dakika bölge bölge değişebilir arkadaşlar belki.
Tamam hadi yavrum ben bilmiyorum aklımızda olsun. Hadi görüşürüz.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar.
Hadi bay ara beni.
Biz de avukatımız var. Giderse gitsin Bekir'ine damlayla. Beraber gitsinler.
Öyle diyor zaten Bekir abi.
Raf niye açamıyorsun? Ban mı yedin?
Ne işi var ya?
Ne yaptın?
Uzak dursun ya. Ne alakalı? Hiçbirinin gelmesini istemiyorum ben buraya.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Saat şu an arkadaşlar 10'u 17 geçiyor Samsun'da. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar.
Ben götümde iyi götürüyorum ya.
Kanalımıza abone olun, destekleyin. Katıllar var. Vodafone, Turkcell, onlar aylık 7,5 lira. Dolar işaretinden hediyeler size kalmış. Sınırsız hediye atabiliyorsunuz.
Oynayamazsınız ama bardağı
Bir de uzun videoları izleyip kanalımı destekleyin. Shorts videolarını da izleyin arkadaşlar. Bakın kanalı gezin, görün. Samsun'da oturuyorum Ceylin'cim. 5200 tane videomuz var arkadaşlar.
Aha açtılar anahtarı
Ne?
Adı
Hoş geldiniz.
Canım nasıl? Allah'ım sana bırak. Evde falan silersin de
Ay sen onu bırak, benimkinde oynasın. Gel benim telefonumla oyna gel.
From Turkey, Lodovic. I'm from Turkey.
Gel. Ne oynuyorsun?
Okey.
Tamam ben indiririm sana okey. Gel teyzenin telefonu e-görüşü silersin.
Tamam başka şey yok ama sen yanında oturuyorum.
Aynen öyle yapacağım.
Ben namaz kılalım.
Tamam bunu da kapatayım.
Bak namaz kıldıktan sonra alacağım telefonu, tamam mı?
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tabletini indirelim mi ondan?
Bak okuldan çekiyor, telefondan çekiyor.
Aferin.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. İshak hoş geldin kardeşim. Şu İngilizce ne anlatıyor Lodovic? Arkadaşlar anlayan var mı İngilizce?
At. Ha? Aferin. Ha? Bekle. Bekle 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 şimdi sıra onda. Ha? Ha? Çek ikiye al. Ortadan taş al.
İyi akşamlar Tatlı, hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Merhaba.
At buraya taş at. Taş al. Taş at.
Niye diyor masa? Niye? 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 Niye?
Ha.
Masa. Masa. Masa.
Masal okey oynuyor babası.
Ne oynuyor?
Okey.
Bak.
Oraya değil. Ortadan taş at. Ortadan.
Ula der ya. Çocuğa okey mi öğretiyorsun?
Ha? Oraya değil.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Oraya Oradan bir taş al. Oraya koy. Oraya koy. Aferin.
Rauf, telif hakları nereden geliyor onları öğren.
Aferin.
Milletin videolarını kullanma.
Ha, şimdi ortadan taş al.
Ondan kaynaklanıyor kardeşim. Yani geçici de banlayabilir. Komple de seni kanalında artık açamayabilir. Onun için başka yabancıların videolarını kullanmayın arkadaşlar. Kullanırsanız sesleri değiştirin veya kendini biraz göster.
Ortadan taş at. Ortadan. Hayır.
Yağmur hoş geldin.
Ortadan taş al.
Arkadaşlar tabii ki banlanırsın yani. Başkasının videolarını kullanmak yasak kanalında.
Aşkım oradan taş alıyor musun? Ha?
İzin alamazsa, izin vermezse. Mesela ben kullanın diyorum.
Dur şuradan taşı alacaksın. Bekle.
Tanınsın kanal diye. Bir zaman sonra ben de kullanmayın arkadaşlar diyeceğim yani. Hiç kimsenin videosunu değiştirmeden kullanamıyorsunuz. Zeynep hoş geldin.
Yağmur hoş geldin. Arkadaşlar bir başkasının videosunu direkt alıp da kanalına yüklemek yasak.
Ayarımızı yapmış var mı?
Kanalın kapatır bir de. Canlı yayında seni uyarır, telif atar sana. YouTube der ki bak çok kaba konuşuyorsun, küfür ediyorsun, carçurt olaylarında uyarı atar sana ilk önce bir. Onları dinlemez, hala devam edersen canlı yayınlarda hakarete, küfüre kanalını kapatır. Canlı yayınları kapatır. Ceza verir sana. Orada yazar, Gmail kutularına kontrol et. Orada kaç gün süreyle kapatmış görürsün zaten. İyi, iyi Yağmur.
Tableti nereden geldi?
Hangi ara bebeğin oldu Yağmur? Sen daha yeni evlenmediğimdi.
Sen ne oldu sana ya Allah Allah. Acile gidelim mi sana? Bir iğne yaptırayım mı? Ne halsiz misin?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Önden bu sana poğaça gönderdi, yoğurt gönderdi, dolma gönderdi. Dedi dedi yemiyorum dedi. Boş durmaz o dedim. Açlığı bak 10 günlükler bekleyen dolma. Dolması güzeldi ama işte karnımız pek olmuyor.
Arkadaşlar kanalımızı destekleyin.
Ben
Şu yayını ben bir yenileyim. Yayın gene bildirim gitmedi. Onun için yeniliyorum yayın.